Yapalım.
Yani değerinde varsa koltuğu.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Osman Muhan. Yani şu ana kadar hemen hemen burada on on beş yıllık esnafız. Yani şu ana kadar herhangi bir çalışma olmadığı takdirde Allah razı olsun. Yani VASKİ gelip buraları döşedi, kanalizasyon getirdi bize. Allah razı olsun yani.
Bu hizmetler ilk kez geliyor.
İlk defa geliyor hizmet. Yani bu hizmet ilk defa buraya geliyor. Yani o, yani nasıl söyleyeyim sana, Burhan Yenigün'ün zamanında vardı. Çalışma yoktu zaten. Buralar çukur, hepsi de. Geçenlerde asfalt döktüler. Bundan iki üç yıl önce belediyemiz, Büyükşehir Belediyemiz Bekir Kaya geldiği zaman. Yani Allah razı olsun. Şimdi kanalizasyonumuz da var. Yani her türlü şeyimiz var bizim yani.
Daha önce zorluk çekiyordunuz. Şimdi artık
Daha önce zor çekiyor. Kendimiz kuyumuzu kazıyorduk. Kuyular, kuyularda ne kokular geldiğini siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Yani ne söyleyeyim. Yani bu zamana kadar görmediğimiz hizmeti şimdiki dönemlerde görüyoruz.
teşekkür ederiz.
Bir şey.
İsmim Cevdet Arvas, bin dokuz yüz doksan üç yılında mevcut olan Kömürcüler Sitesi'nin kooperatifi kuruluşundan bugüne kadar e, çeşitli arkadaşlarımız e, bu sitenin yöneticiliğini yaparak üç yıldan beridir bu e, sitenin e, başkanlığını yapmaktayım. Bu bizim hayal edip de acaba kavuşabileceğimiz bir hizmet olarak düşünüyorduk da doksan üçten beri kurulmuş olan bir kooperatifin altyapısının olmayışından dolayı, oysa ki Van'ın büyük şehir olma itibariyle VASKİ'nin e, özel bir e, kuruluş statüsünü geliştirdikten sonra bizim e, VASKİ'ye müracaatımız oldu. Altyapımızın olmayışını söyledik ve projelerine baktılar ve kayda e, aldılar ve bizim beklemediğimiz bir erken vakitte de geldiler. Mesela bundan yaklaşık olarak bir otuz beş gün civarı öncesinde gittik, e, daire başkanıyla görüştük. Daire başkanı projesine baktı ve bu şekilde oraya faaliyet e, altyapının geçeceğini söyledi ve biz bunun ancak e, tabii bu kısa bir sürede değil de uzun bir süre sonra geleceğini düşünerek, oysa ki Böyle otuz otuz beş günlük bir süre içerisinde bu altyapının buraya gelmesinden dolayı, buraya bu hizmete kavuşmamızdan dolayı gerçekten hayal kırıklığına uğradık diyebiliriz yani bu konuda. Öncelikle zaten bugün itibariyle de kalasyonun tamamen bitmesinden dolayı gittik oradaki arkadaşlara da, daire başkanına, bütün esnaf arkadaşlarımız adına da teşekkür ettik. VASKİ'nin bu çalışmalarından dolayı VASKİ'ye çok çok teşekkür ediyoruz ve bu ve buna benzer gibi çalışmaların devamlarını da dileriz. Ayrıyeten burada tabii ki altyapımız e, kalasyon olarak geçtikten sonra içme su borularımızın da eski bir yapı olduğundan dolayı, asfaltımızın bozuşundan dolayı dedik ki en azından onu da kontrol etme amaçlı olarak yeni bir su şebekesinin geçirilmesiyle beraber sağ olsunlar arkadaşlar da bize bir ay içerisinde bu sözü verip gelip yapacaklarını söylediler. Umarız ki en kısa e, VASKİ'nin kanalizasyon yapısı nasıl kısa bir vadede gerçekleştirdiyse umarız ki bu içme su hattını da o şekilde kısa bir vadede gerçekleştirir.
Evet.
Ondan sonra e, biz de yeniden güzel bir asfalt döküp bu şekil güzel bir hizmete, refah bir ortama kavuşuruz.